Kameralarımızı şimdi Gata Kimya'ya çeviriyor ve firmanın faaliyetleriyle yeni ürünlerini firma sahibi Ayşen Öven'den dinliyoruz.
Gözegir Grubu tarafından kurulmuş 2006 yılında. Gözegir Grubu çok daha eski bir grup. 1955 yılında ayakkabı üretimiyle kurulmuş İzmir'de. Şu anda Gözegir Grubu'nda farklı sektörlerde firmalarımız bulunmakta. Kozmetik ve kimya diyelim biz çünkü aerosol üretimi yapıyoruz. Aerosol üretimi hem ev grubu hem kozmetik grubu birçok gruba girebiliyor. Bu sene bir yeniliğimiz var, ondan bahsedeyim isterseniz. Cleanesse ürünümüz var. Cleanesse hem sinek kovucu hem de oda spreyi diyebiliriz, oda parfümü diyebiliriz. Odadaki kötü, kötü kokuları yok ediyor. Aynı zamanda da kara sinek, sivrisinekleri de uzaklaştırıyor.
Çok güzel. Peki insan sağlığına bir zarar konusunda çocuklarımız da kullanabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle yok. %100 doğal. İçindeki aktif madde citronella çiçeğinin yağından elde ediliyor. Diğer piyasadaki ürünler gibi içinde hiçbir şekilde zehir yok. Rahatlıkla cildimizde de sürebiliyoruz. Üç fonksiyonlu zaten. Cildimize sürebiliyoruz, ortama sıkabiliyoruz. Veya otomatik makinesi var. Onunla otomatik olarak işte 15 dakikada bir, yarım saatte bir ayar yapılabiliyor. Rahatlıkla bebeklerimizin cildine kullanabiliyoruz. Çok büyük bir kampanya başlatıyoruz 2015 yılı için. Şu anda ismini açıklamak istemiyorum çünkü ayrı bir basın toplantısı yapacağız. Çok büyük bir grupla anlaşma yapmak üzereyiz. O grupla birlikte 2015 yılında Cleaness'i her eczacı deposunda görebileceksiniz. 2015 yılında Türkiye'nin her yerinde olacak.